Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Ne dedim? Artık grafik yok. Yani burada A'yı, C1, C2, C3'ü, B'yi tamam inceleyeceğim diye bakıyorum ama şimdi elimde y eşittir fx gibi bir tane fonksiyon olacak şu şekilde grafiksiz. O zaman benim bölgesel maksimum ya da bölgesel minimum mu acaba diye bakacağım. Elimde değerler olması gerekiyor. İşte bu değerlere kritik nokta diyeceğim arkadaşlar. Kritik nokta bu. Kritik nokta kavramında da arkadaşlar eksik bilgi vardır. Bakın liseden gelen. O da şudur. Kritik nokta kavramı şudur arkadaşlar. Fonksiyonun birinci türevine sıfır yapan ya da birinci türevini arkadaşlar tanımsız yapan noktalardır arkadaşlar. Ama ne şart altında? Ne şart altında? Aman dikkat. Bu nokta fonksiyonu tanımlı yapacak. Yani fonksiyonun tanım kümesinde bulunacak. Parantez açıyorum. Fonksiyon tanım kümesinde değilse, yani farz edin ki C2 noktası tanımlı değil. Burası boşluk. Nasıl maksimum minimum olabilir ki zaten? Bir kere kritik nokta diye adlandıracağım kavram fonksiyonun tanım kümesinde olacak. Mantık şu. Birinci türevi sıfır yapan ya da tanımsız yapan noktalardan aranacak. Şimdi ben derslerimde şöyle anlatırım. Kitaplarda biraz böyle farklı farklı söylenir. Ben bu ikisine birden kritik nokta diyorum arkadaşlar. İncelenecek nokta anlamında ben bunu düşünüyorum. Ama birinci türevini sıfır yapan değerlere singüler nokta da deniyor. Bilin arkadaşlar bunun bu şekilde olduğunu. Dediğim gibi ben incelenecek nokta, yani bölgesel minimum ya da maksimum olacak noktaya kritik nokta diyeceğim. Şimdi olayım şu. Olayım şu. Demek ki hiç grafiğe gerek yokmuş. Bir elimizde tek değişkenli fonksiyon varsa birinci türevini alacağım. Sıfır ya da tanımsız yapan noktalar, farz edin ki şunlar. C1 ve C2 noktaları iki tane kritik nokta çıktı. Tanım kümesinin içerisinde güzel. O zaman soru şu. Soru şu. Bu noktalar illa bölgesel maksimum ya da minimum olmak zorunda mı? Hayır. Hemen bakın buna en güzel örnek. Buna en güzel örnek bakın şudur. Belki de en güzel örnek şudur. Evet. Bakın y eşittir x küpün grafiği şu şekildedir. Gerçekten de gelin y eşittir x küp fonksiyonundan, evet bunun birinci türevini alalım. Y'nin birinci türevini alalım. 3 tane x kare. 0 eşit diyelim. Tanımsız yapan bir değer yoktur. 0 yapan değer var mı? Var. Tek kritik nokta var. Kaç o? 0. Peki 0 değeri burası. Lütfen bakın. Hiç daha bir mantık öğrenmeyelim. Grafiksel olarak düşündük. 0 değeri bölgesel maksimum mudur? Hayır. Lütfen bakın istediğin kadar küçük bir komşuluğunu seç. 0 bu aralıkta en küçük mü kalıyor? Hayır. En büyük mü kalıyor? Hayır. Bakın gerçekten de bu nokta birinci türevi 0 yapıp kritik nokta olmasına rağmen bir bölgesel maksimum ya da bölgesel minimum değildir arkadaşlar. Demek ki tekrar dönüyorum buraya. Kritik noktaları ben inceleyeceğim. Bir işleme tabi tutacağım. İşte bunu arkadaşlar şöyle adlandırıyoruz. Testlerle bunun iki tane testi var daha doğrusu, hatta şöyle diyelim. İki tane testi var. Birinci türev testi ve ikinci türev testi. Bu testlerle bu kritik noktaların bir bölgesel maksimum ya da minimum olup olmadığını araştırıyorum. Harika. O zaman tekrar başa dönüyorum. Şuradaki yapıyı kurabiliyorsan arkadaşım sen. Yani böyle fx'ler hep bütün fonksiyonda yerine koyacaksın. fc1 ile kıyaslayacaksın. Hep büyük ya da küçük kaldığını matematiksel olarak gösterebiliyorsan zaten bulursun maksimum minimumu. Çok zor. Çok zor. Hiç buraya girme. Ama buradan birinci türev testi ve ikinci türev testi mantıkları çıkıyordu. Ben bunları detaylandırmayacağım. Neden? Çünkü konumuz bu değil. Çok değişkenli fonksiyonlardayız. Hocam ne anlatıyorsun? Tekrar söylüyorum. Çünkü bunun aynısının bir karşılığı olacak. Bak burayı anla. Çok değişkenli fonksiyonlardaki kısmı da anlayacaksın. Oldu mu? Dolayısıyla burada neydi? İki tane testle, hatta birinci türev testi ne demekti? Birinci türevin işaret değiştirip değiştirmediğine bakıyorduk falan filan. Yani artanlıktan azalanlığa döndüğü noktalar falan filandı. Peki sonrasında konkavlık kavramı vardı ikinci türevle. Mesela bu noktayı da ne diyorduk arkadaşlar? Dönüm noktası diyorduk hatırlarsanız. Değil mi? Büküm noktası ya da dönüm noktası diyorduk. İkinci türev işaret değiştiriyor. Dediğim gibi girmeyeceğim. Yani olay ne? Olay ne? Burada gerçekten de Kalkulus 1'deki şu mantığı, Kalkulus 1'deki şu mantığı arkadaşlar matematik 2'ye aktarmak istiyorum şimdi. Neden bunu gösteriyorum? Çünkü en basitiyle iki değişkenli bir fonksiyon aldığımda, hani çok değişken, birden fazla değişken ya, iki değişkenli bir fonksiyon aldığımda lütfen arkadaşlar bakın artık elimde bir yüzey oluşacak. 3 değişkenli bir fonksiyon aldığımda ben bunun grafiğini çizemeyeceğim bakın. Çünkü 3 değişkenli demek 4 boyutlu uzayda demek. Gitti. 2 değişken 3 boyutlu uzayda ama orada bile kitaplardan, bilgisayarlardan bakın arkadaşlar, ben buraya çizip onu 3 boyutlu gösteremem size. Ama şu kavramı isteyeceğim arkadaşlar. Şu kavramı isteyeceğim. Yani diyeceğim ki arkadaşım yine elinde orada da bölgesel maksimum ya da bölgesel minimum kavramları olacak. Neymiş bölgesel? Bir nokta civarında bakmak demek. Yani o nokta ne olacak arkadaşlar? O nokta ne olacak? Bakın şöyle göstereyim. Lütfen iyi izleyin. Bakın o nokta. Artık burada C1 noktasıydı ya. Oradaki nokta A virgül B noktası olacak. İki değişkenli fonksiyondayım çünkü. Düzlemde bir nokta. O zaman düzlemdeki o noktanın komşuluğuna bakacaksın. Yine aynı buradaki gibi arkadaşlar. Yani senin elinde artık uzayda bir tane yapı olacak şöyle mesela. Tamam mı? Şöyle bir yüzey olacak. Sen öyle bir nokta var ki mesela 0'a 0 noktası. Şurası. Anlaşıldı mı? Bu 0'a 0 noktasının bir komşuluğunda, tamam mı? Bir komşuluğunda bütün buradaki 0'a 0'a yakındaki bütün değerler için lütfen bir bakın. Bu şekil için bakın f0'a 0 en küçük nokta gözüküyor. Yani şuradaki kavramın aynısını oluşturacağım.
Yani bir nokta civarında incelemek demek bölgesel olarak bakmak demek olacak. Mutlak ne demek? Bütün tanım kümesi. Buradaki tanım kümesi ne olacak? Burada tanım kümesi AB idi. Ben anlattım size çok değişkenli fonksiyon. İki değişkense bunun tanım kümesi düzlemde bir D bölgesi. Bu D bölgesinin içerisindeki bütün noktalarda, yani bütün nokta çiftlerinde baktığında en büyük değer mutlak maksimum, en küçük değer mutlak minimum olacak. Bu kadar. Son nokta dediğimiz artık burada ne olacak? Bakın bu sınır bölgesi üzerinde bakmak demek olacak arkadaşlar. Çünkü bunun sınırı reel sayılardasın. Burada nerede? Düzlemdesin. Bir şekil var burada karşında. Burada bir bölge var. Buradaki kavram ne? En genel kavram. Burada da aynı şey olacak. Yani aralık içinde aldığım bütün x değerlerinde FC1 en büyük kalıyorsa mutlak bölgesel maksimumdu. Burada da bölgen ne olacak? D bölgesi olacak. Yani şöyle olacak. Her x virgül y elemandır D için. D neresi? Burası. O zaman fx virgül y değerleri hep küçük kalıyor. F a virgül b oluyorsa ben bu a virgül b noktasına bölgesel maksimum diyeceğim işte, bu kadar. Her şey aynı. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şunu arayacağım o zaman. Şunu arayacağım. Bakın anlatacağım konuların içerisinde. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Kritik nokta nasıl oluşacak peki? Hocam grafiği zaten çizemiyorsunuz bile. İki değişken bir fonksiyon verdiğinde bakın şu kavram. Bunun karşılığı ne? Bunun karşılığı da şu olacak. Burada birinci türev sıfırdı ya arkadaşlar. Nasıl olacak? Çok değişkenli fonksiyonda birinci türev yok ki. Kısmi türevi var. O zaman şunu anlatacağım. F'in x'e göre türevi hangi noktası ise hem bunu hem de f'in y'ye göre kısmi türevini sıfır yapan noktalarda arayacağım arkadaşlar. Bakın birinci türev sıfırdı. Burada da kısmi türevleri sıfır yapan nokta. Ya da buradaki kısmi türevleri x'e göre ve y'ye göre f'in x'e ve f'in y'ye göre kısmi türevlerini birisini ya da ikisini de tanımsız yapan noktalara kritik nokta diyeceğim. Her şey aynı olacak. Hatta şu olacak arkadaşlar, bakın bahsedeceğim. Yine aynı şekilde fonksiyon tanımlı olması gerekecek A virgül B noktasında, onu unutmayalım. Ama buradaki tanımsız yapan değerler, yani birinci türevi, kısmi türevleri tanımsız yapan değerlere yine singüler nokta diyeceğim. Bunun da özel adı arkadaşlar, şuradaki kısmi türevleri sıfır yapan noktaları hareketsiz nokta diyor. Çok da önemli değil bakın. Bilmeniz şart değil. Kritik nokta diyoruz bunlara. İncelenecek noktalar. Nasıl inceleyeceğim? Onları anlatacağım. Nasıl burada türev testi var? Aynı şekilde çok değişkenli fonksiyonlarda da türev testi karşıma çıkacak arkadaşlar. Diyeceğim ki arkadaşlar birinci türev testi sadece bu şekilde hani işaret değiştirmesini yapmayacağız. İkinci türev testini anlatacağım. Bir de buradaki en genel anlamdaki mantığı buraya uygulayacağım arkadaşlar. Yani sorular karşıma çıktığı zaman çözümleri çok kolay olacak. Göreceksiniz bakın. Sadece işlem yapacağım. 4 işlem yapacağım. Biraz uğraşacağım. Ama mantık aynı olacak. İkinci türev testiyle hop ele aldığım noktanın maksimum ya da bölgesel minimum olduğunu falan filan söyleyeceğim. Yeter ki buradaki yapının bu şekilde döndüğünü anlayın arkadaşlar. Bu bir. Bak burası önemli.
Yani artık elindeki nokta, kritik nokta dediğin kavram düzlemde bir noktaymış. X, Y düzleminde. Dolayısıyla bu noktanın civarındaki bütün noktalar için, sonsuz tane nokta için bu noktaların karşılığı bakın fxy'ler. Fxy'ler mesela burada bakın işte. Buradaki fxy'lerin hep bir karşılığı var. Ama f0'a 0 burada hep en küçük kalıyor. İşte bölgesel minimumdur arkadaşlar bu. Bunu böyle göreceğim. İki değişkenli fonksiyonlarda. Ama umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. O kadar kolay değil bakın. Bunları böyle grafiksel olarak görmek. Çok değişkenli fonksiyonlarda. Matematik 1'de o yüzden çok netti her şey. Harikaydı. Ama matematik 2'de de işler aynı dönüyor. Sadece buna bakıyorum arkadaşlar. Son söyleyeceğim şey de şu. Gerçekten burada bir kritik nokta var da eğer bu kritik noktada bölgesel maksimum ya da minimum oluşmuyorsa buna da semer noktası diyeceğiz. Çok değişkenli fonksiyonlarda. Umarım anlaşıldı. Şimdi bu anlattığım hani şurayı biraz hızlı geçtim ya. Şimdi buraları parça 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 anlatacağım arkadaşlar size. İlerleyen videolarda. Görüşelim. Kendinize dikkat edin.